on dokuz Mayıs Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi OMÜSEM. Üniversite Senatosu'nun beş Aralık bin dokuz yüz doksan altı tarihli kararı gereğince on dokuz Mayıs Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nin yani OMÜSEM'in kurulması teklif edilmiş, Yükseköğretim Yürütme Kurulu'nun yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihli toplantısında iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanununun iki bin sekiz yüz seksen sayılı kanunla değişik yedi D iki maddesi uyarınca rektörlüğe bağlı olarak kurulması uygun görülmüştür. yedi Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk müdür ataması yapılan merkezin ilk yönetim kurulu on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda atanmış, ilk yönetim kurulu toplantısı yedi Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda gerçekleştirilmiştir. OMÜSEM yirmi beş senedir aktif olarak faaliyet gösteren köklü bir kurumdur. Örgün, ön lisans, lisans ve lisansüstü öğretim programları dışındaki yetişkinlere yönelik eğitim programları düzenlemekte olan merkez, hayat boyu öğrenme felsefesi doğrultusunda mesleki, kişisel gelişim, kültür, sanat ve yabancı dil gibi çeşitli alanlarda eğitim düzeyleri, yaşları, kariyerleri, farklı bireylere eğitim hizmeti sunarak üniversite ile toplum arasında köprü kurma misyonunu yerine getirmektedir. Merkezin hedef kitlesinde olan gruplar için sürekli olarak verilecek eğitim programları ve sosyal etkinlikler düzenlenmektedir. Merkez, kamu ve özel sektörde çalışan farklı meslek gruplarının iş verimliliklerini arttırmak, iş hayatına yeni adım atacakların mesleki becerilerini geliştirmek, akademisyenlere gereksinim duyduğu alanlarda eğitim olanağı sağlamak, toplumun sosyal ve kültürel yönünü geliştirmek gibi hedefler doğrultusunda çalışmalar yapmaktadır. Kurumsal yapı. OMÜSEM'in misyonunu açıklamak gerekirse, üniversitemizin örgün öğretiminin dışında kalan her türlü yaygın eğitim faaliyetini gerçekleştirerek bu yolla tüm paydaşlara ihtiyaç duydukları ulusal ve uluslararası sürdürülebilir eğitim programları, kurslar, seminerler ve konferanslar düzenlemektedir. OMÜSEM'in vizyonu ise yenilikçi ve katma değer yaratacak yaygın eğitim programları ile hayat boyu öğrenmede üniversite ve şehri bütünleştirici, rekabetçi, öncü bir merkez ve marka olmaktır. Sürekli Eğitim Merkezi bir müdür ve iki müdür yardımcısından oluşmaktadır. OMÜSEM'in müdürlük birimi yedi yönetim kurulu üyesinden oluşur ve yönetim kurulu birimi ise akademik ve idari personellerden oluşan idari işler birimi ve mali işler biriminden oluşmaktadır. on dokuz Mayıs Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nin faaliyetlerini sıralamak gerekirse, genel katılıma açık ücretsiz eğitimler, genel katılıma açık ücretli eğitimler, kurumlara özel eğitimler ve sertifika eğitimleri olmak üzere dört başlık altında incelenebilir.
Genel katılıma açık ücretsiz eğitimler, OMÜSEM tarafından gerçekleştirilen Gençler için Girişimcilik ve Kariyer Rehberliği Programı, Mülteciler ve Sosyal Uyum, Diş Hekimliğinde Sürekli Eğitim Seminerleri, çocukların nöropedagojik öğrenme yolları gibi genel katılıma açık ücretsiz eğitimlerle her kesimden bireylerin ihtiyaç duyabileceği bilgi ve beceriler katılımcılara sunulmaktadır. Ticari sanayi odaları, ticari faaliyet yürüten kuruluşlar, mesleki kuruluşlar, belediyeler, üniversiteler gibi kurum ve kuruluşlara yönelik proje yazma eğitimleri, aday memur eğitimleri, kurumsal işleyişin geliştirilmesi için gerçekleştirilen eğitimler, pazarlama ile ilgili eğitimler gibi eğitim faaliyetleri ile ilgili kurumlara özel eğitimler geliştirilmektedir. Sertifika eğitimleri ise hem bireylerin hem de toplumun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hazırlanmaktadır. Sertifika eğitimlerimizde katılımcılarımızın mesleki yeteneklerinin geliştirilmesine fırsat sunmak, kariyerlerindeki ilerlemelerine katkı sağlamak, yeni alanları keşfetmelerine olanak tanımak, kişisel gelişimlerine destek olmak ve onlara ağ kurma fırsatları sunmak hedeflenmektedir. on dokuz Mayıs Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi tarafından genel katılıma açık ücretli ve ücretsiz eğitimler, kurumlara özel eğitimler ve sertifika programları kapsamında gerçekleştirilen eğitimler basında geniş yer bulmakta ve ilgiyle talep edilmektedir. Ayrıca eğitimlerin sonunda gerçekleştirilen değerlendirmeler doğrultusunda katılımcıların eğitimleri yüksek memnuniyet oranı ile tamamladıkları bilinmektedir. Bu yönüyle üniversitemizin sürekli eğitim merkezi, üstün hizmet anlayışı, güler yüzlü personeli, geniş faaliyet alanıyla beğeni toplamaktadır. on dokuz Mayıs Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi on dokuz Mayıs Üniversitesi Kurupelit yerleşkesinde bulunmaktadır. UZEM binası içerisinde yer alan merkez, çalışma ofisleri ve eğitim salonları kapasitesine sahiptir. Bizlere ulaşmak, değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmak için merkezimizi ziyaret edebilir, sıfır üç yüz altmış iki üç yüz on iki on dokuz on dokuz numaradan kırk altı kırk beşi tuşlayabilir veya omüsem et omü nokta edu nokta tr mail adresimize mail atabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızı ve internet sitemizi takip ederek faaliyetlerimizden haberdar olabilirsiniz. OMÜ'lü olmanın ayrıcalığı ve sizlerin de aramızda olacağı güzel çalışmalarda görüşmek üzere.